Selamünaleyküm sevgili dostlar. Konumuz günahlar sevaplara nasıl dönüşür? Günahlarımız nasıl sevap haline gelir? Bu konuyu işleyeceğiz. Kur'an çerçevesinde ee, üç şekilde günahlarımız sevaplara dönüşür. Birincisi, içtinap sırrı dediğimiz günahlardan çekinmek, günahlardan kaçınmak, günah söz konusu olduğunda oradan bir tavır koyarak günahların içine bulaşmamak. Bu nasıl olur? Bu çok önemli bir mesele. Özellikle bu çağda yaşayan Müslümanların karşı karşıya kaldıkları bir durum. Buna takva deniyor. Yani takva, Kur'an'ın bize çok ifade ettiği, emrettiği bir hakikat. Sakınmak, çekinmek, kaçınmak, günahlı ortamlardan yüzümüzü, kalbimizi, yönümüzü değiştirmek. Çünkü bu zamanda şerri işlememek, şerri yapmamak, faydalı, sevaplı şeyleri yapmaktan daha öncelikli bir hal almış. Çünkü manevi yıkımlar, günahlar, sefahetler, cazip hevesatlar, insanı günaha sevk eden cazip, çekici ortamlar çoğalmış. İşte bunun için günahların terki kebair, günahları terk etmek bir temel esas oluşmuş ee, ve bir üstünlük kazanmış. Bu durumda, böyle zamanlarda manevi tahribatın, insanın kalbini, aklını, ruhunu yitiren, bitiren tahribatın ve menfi, olumsuz cereyanların ve İslam'a karşı, Kur'an'a karşı, hakka, hakikate karşı yapılan davranışların çok fazla olduğu bir zamanda işte bu günahlardan içtinab etmek, Kur'an'ın bize ifade ettiği ictenibu ve la takrabu, kaçının, yaklaşmayın diye emrettiği haramların işte burada e, nedir? Önemli olan bu takva içerisinde hareket etmek, yani günahlardan kendimizi çekip çevirmek, yüzümüzü, gönlümüzü, kalbimizi, yönümüzü çevirmek çok önemli bir hal haline gelmiş. Yani bir haramı terk etmek vacip. Bir haramı terk etmek vacip. Bir vacibi işlemek, bir vacibi işlemek pek çok sünnetlerden üstün ve çok sevabı var. İşte böyle bir zamanda, günahların insanlara hücum ettiği bir zamanda, insanın günahlardan yüzünü, gözünü çevirmesi E, çok az bir amelle, çok az bir işle, çok az bir davranışla yüzlerce günahı terk etmiş ve yüzlerce vacibi işlemiş, yüzlerce sevaplı bir ameli işlemiş oluyoruz. İşte bu takva adıyla, yani günahlardan çekinmek, kaçırmak, uzaklaşmak, günahlara karşı net bir tavır koymak adına günahlardan kaçınmak, günahlardan çekinmek niyetiyle bu ibadete menfi ibadet deniyor. Müsbet ibadet, namaz, oruç, hac biliyor. Bu menfi ibadet, yani bir şey yapmamak. Yani o günahı işlememek bizim için bir sevap oluyor. Yani şimdi şöyle öyle bir hayatta yaşıyoruz ki bu hayatta yüzlerce günah insanın üzerine hücum edebiliyor. Yani bazı şehir hayatında, sahillerde veya insanların işi dolayısıyla turizmde, ticari hayatta, seyahatlerde insanın gözünü, kalbini, ruhunu sıkan, rahatsız eden o kadar çok günahlar var ki nazarımızı, gözümüzü rahatsız eden, gözümüz çünkü kalbimizin dünyaya açılan penceresidir. Yani bakmamak, harama bakmamak. Yani o zehirli oklara kendimizi muhatap etmemek. Hadiste ifade edildiği gibi zehirli ok. Çünkü kalbimizi karartan gözümüzün gördüğü şeylerdir. İşte burada bu e, her dakikada yüzlerce günah insanın üzerine hücum edebiliyor. Yüzlerce günah insana saldırabiliyor. İşte böyle bir zamanda, böyle bir zamanda e, yapılan en ufak bir hareket, diyelim ki o anda on, yirmi, otuz gözünü kalbini rahatsız eden bir manzara var. O manzaraya karşı gözünü çeviriyorsun, kalbini çeviriyorsun. İşte burada hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey yapmadan, buna hiçbir şey yapmamaya menfi ibadet deniyor. Sabır da bunun için, içine girer. Yani günahlara karşı insanların sabır göstererek uzak durması, o günahı işleme imkanı varken insanın o günahtan kendisini çekmesi, çevirmesi, içtinab etmesi, sakınması, kendisini koruması ve Kur'an'ın ifadesiyle yaklaşmaması. Kur'an zinaya yaklaşma, Der, yetim malını yemeye yaklaşma der. Yani günah işleme demez. Yaklaşma der. Çünkü yaklaştığınız zaman uçurumun kenarına yaklaştığınız zaman uçuruma düşme ihtimaliniz her zaman mümkün. İşte yüzlerce günahın hücum ettiği bir insan, bir ortamda insanın o günahlara karşı tavır koyması, takva silahına sarılması, kendisini çekip çevirmesi o anda o günahları işlememekle ne oluyor? Sevap işlemiş oluyor. Normalde sevap dediğimiz şeyler zikirdir, ibadettir, tefekkürdür, bunlardır. Ama insan günahlı bir ortamda o günahlara dönüp bakmamasıyla da bir anda onlarca, yüzlerce vacip işlemiş oluyor. Hiçbir hareket yapmadan. Bu birincisi, bu çok önemli bir şey. Bu zamanda özellikle gençlerin e, bu ibadeti, yani içtinap sırrı dediğimiz, günahlardan kendisini çekip çevirmesi dediğimiz bu olay, e, günahlı ortamlar bizi sevaplı ortama çevirebiliyor. Bu birinci nokta. Yani nasıl günahlar sevaplarla yer değiştirebilir? Birincisi bu. İkincisi de niyetle. Niyetle günahlar da sevaplara dönüşebilir. Nasıl günahlar niyetle sevaba dönüşebilir? Yani aslında Kur'an'a göre, İslam'a göre o davranışı yapmak, o işi yapmak günahtır. Ama sizin niyetinizle, niyet öyle bir özelliğe sahip ki hasenatı günaha, yani iyilikleri günaha, günahları da iyiliğe, sevaba dönüştürebiliyor. Nasıl e, günahlar sevaba dönüşebiliyor? Diyelim ki bir düşman elindesiniz. E, tabi o anda düşman sana sorular soruyor. İşte cephane nerede? Kiminle berabersiniz? Ne kadarsınız? Savaş ortamında veya herhangi bir böyle çok kritik bir ortamda e, yakalanmışsınız ve sizi sorguya çekmişler. O esnada doğru söyleyemezsiniz. Yalan söyleyeceksiniz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem harp hiledir diyor. El harbu hud'atun diyor. Ya silahların yerini söyle, kaç kişisiniz diye söyler. İşte bu esnada insanın o günahı söylemesi sevaptır. Çok önemli bir şey bu. İkincisi, e, denizin ortasında kaldın.
Veya bir çölde kaldın. Ne yapacaksın? Yiyecek hiçbir şey yok. Yani bir leş var. Veya su olarak da, içecek olarak da sadece içki var, şarap var. İçmediğiniz zaman, yemediğiniz zaman o e, leşi veya domuz etini yemediğiniz zaman hayatınız tehlikeye girer, ölürsünüz. Veya o içkiden başka içecek bir şey yok. E, içeceksiniz ki hayatta kalasınız. İşte bu da günah olmasına rağmen sevaba dönüşür çünkü hayatı kurtarmak esastır. İslam'ın dört beş temel esası vardır. Birisi hayatı kurtarmak, dini kurtarmak, aklı kurtarmak, namusu kurtarmak, malı kurtarmak. Bu niyet çok önemli. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem innemel a'malu bin niyat buyuruyor. Niyetler, ameller niyetlere göredir. Niyetle insan sevaplı bir olayı, günahlı bir olayı sevaba dönüştürebiliyor. Bu karşımıza çok sık çıkmasa bile böyle olaylar olabiliyor. İkincisi kafirdir, müşriktir, dinsizdir, imansızdır, ateisttir. Şimdi bu insan İslam'a girmek istiyor. İslam'a giriyor, kelime-i şehadet getiriyor ve mümin oluyor. E bu adamın daha önce işlemiş olduğu bir sürü günahlar var, haramlar var, küfürler var, şirk var, puta tapmış veya bir takım şeylere kutsallık vermiş, bir takım şeylere karşı e, e, onlara tapınmış, onları ilah yerine koymuş. İşte e, bu esnada o insanın imana girmesiyle daha önce yapmış olduğu bütün günahlar sevaba dönüşüyor. E, ve ikinci bir mesele, e, insan günah işliyor, harama giriyor, yanlış yapıyor, nefsine uyuyor, şeytana uyuyor. E, ne yapıyor? Tövbe ediyor. Tövbe ettiği zaman ne oluyor? Tövbe ettiği zaman da işte e, yapmış olduğu bütün günahlar sevaplara dönüşüyor. Kur'an-ı Kerim bize İlla men tabe ve amene ve amile salihan, tövbe eden, iman eden, iyi işler yapan, Allah'ın razı olacağı güzel işler yapan feulâike, işte onları yübeddilullahu seyyiatihim hasenat, Allah onların günahlarını sevaba dönüştürür. İşlemiş olduğu günahları sevaba dönüşür. Çünkü Allah ve kânallahu gafûrar rahîmâ, Allah bağışlayandır, Allah merhamet edendir. Demek ki e, burada e, önemli bir hakikat var. E, günah işlememek esastır. Ama günah işledikten sonra ümitsizliğe girmek doğru değil. Çünkü Kur'an-ı Kerim Bize ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Ey nefislerini yazık eden, aşırıya giden, günahta aşırıya giden kullarım diyor Cenab-ı Hak. Kullarım diyor, Allah sahip çıkıyor. La teknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Niye? Çünkü innallah yağfiru zunube cemiye. Allah bütün ne kadar günahın varsa hepsini affeder. İnnallah gafurur rahim. Allah gafur rahimdir. Rabbim bizi sürekli kendisine çekerken gafurdur, rahimdir, afudur, kerimdir. Hep böyle Rabbim bizlere ümit verir. Onun için ayetin başı la taknetu diye başlıyor. Ee, la taknetu çok önemli bir şeydir. Bugünün insanı bir şekilde yaşamış, pek çok günahlara, haramlara girmiş, kurtulamayacağını ancak ben diyor cehennem temizler. Ama Allah ne diyor? Tevbe ettin, pişman oldun, iman ettin, amel-i salih işledin. Ne oldu? Allah senin bütün günahlarını sevaplara dönüştürdü. Bütün seyyiatını hasenata dönüştü. Bütün şerli amellerin hayırlı amele dönüştü. Ve son olarak bu ayetin tefsirlerine baktığımızda insaniyat, insanda şer işleme kabiliyeti de var, hayır işleme kabiliyeti de var. İnsanda güzel işleme, güzel işler işleme yapma kabiliyeti olduğu gibi kötü işler yapma kabiliyeti de var. Yani insanda bir şeytanın vesvesesi var, kandırması var. Bir de meleklerin neyi var? İlhamı var. Sürekli mücadele halindedir. Şerle hayır, seyyiatla hasenat, kötülüklerle iyilikler, günahlarla sevaplar, şerle hayır sürekli mücadele halinde. Cennetlik ve cehennemlik ameller hepsi. İşte insan burada kendisindeki şer kabiliyetini, şer kabiliyetini, kötülük işleme, günaha girme, harama, haramı yeme, haramla meşgul olma, yani kendisindeki o bütün günah işleme kabiliyet ve özelliklerini ne yapacak? Kabiliyeti hayır dediğimiz hayırlı işler, güzel işler, hasenat, sevaplı işlere dönüştürmesi lazım. Bu da ne olur? Akılla, imanla, kalple olur. Yani bir insan birisini öldürebilir değil mi? Öldürebilir. Nedir bu? Haramdır. Ama aynı olay savaş esnasında sana hücum eden düşmana karşı, sen o düşmana karşı kendini korumak için silah çeksen, onu öldürsen ne olur? Cihad olur. Sen mücahit olursun. Yani bu da aslında insan öldürmek haramdır.
Değil mi? Ama öyle bir insan ki senin canına kastediyor, namusuna kastediyor ve seni öldürmek istiyor. Ona karşı senin yapmış olduğun mukabele, karşılık vermek, savunmak ne oluyor? Bu sevap oluyor. Birincisi katil oluyorsun. Normal bir Müslüman, bir insanı, suçsuz bir insanın bir Müslümanı öldürdüğü zaman katil oluyorsun. Ama sana saldıran, senin canına, namusuna saldıran birisine karşı müdafaa ettiğinde sen katil olmuyorsun, mücahit oluyorsun. Demek ki insanlardaki şer kabiliyeti. Bıçağınız var. Bıçakla ne yaparsınız? İşte kurban kesersiniz, tavuk kesersiniz. Öyle değil mi yani? Ama aynı bıçakla gider bir insan da kesersiniz. Şimdi bu bıçakta kesme kabiliyeti var. O kesme kabiliyeti, kesme özelliğini sen şerde kullanırsan o şerrin gelişir, hayırda kullanırsan o sende hayrı geliştirir. Demek ki insanın e, bu noktada göstereceği bütün davranışlar, bütün hareketler e, bizi e, kulluğumuzda mesafe aldırır. Ama birinci esas, yani beş esas söyledim. Günahlar nasıl sevaba dönüşür? Birinci esas çok önemli. Günahlı bir ortamdasınız, öyle bir ortama düşmüşsünüz, oraya gitmek durumundasınız veya orada çalışıyorsunuz. İşiniz icabı insanların giyinmeyi unuttukları, çok açık saçık gezdikleri ve insanların ve insanların sürekli kendilerini teşhir ettikleri bir ortamda, böyle bir ortamda insanların o günaha karşı içtinap sırları, sırrı, yani çekinme niyeti, çünkü günahı işlememek vaciptir. Günahı işlememek vaciptir. Orada yüz günah işleme ihtimali varken o yüz günahı işlemiyor. Yani kendisindeki günah işleme kabiliyetini sevap işleme kabiliyetine dönüştürdüğü zaman günde yüzlerce vacip işlemiş, yüzlerce sevap kazanmış oluyor. Biz Rabbimize dua edelim. Ya Rabbi bizi günahlardan, haramlardan, günahlı ortamdan, haram, haramlı ortamdan uzak kıl ve bizi tövbeye nasip eyle, tövbemizi kabul eyle diye Rabbimize duamızı artıralım inşallah. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.